Kendine güvenme, dünya fani. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Bu kitabım gibi beş cilt daha hazır kıtada bekliyor. Sponsor arıyorum baskı için. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle abone oluyorsunuz. Videoyu YouTube'a yükler yüklemez sayfanıza hemen düşüyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Şiir yazdım. Şiir yazmakla şair olunur mu? Olunmuyor. Kendine güvenme, dünya fani. Şiir yazmakla şair olunmuyor. Sevda gönül aşk derdinden takar. Takar. Ya bunlar nasıl yazmış ya? Kitabı bir ya, bunlar ne biçim insan ya? Takar. Sevda gönül aşk derdinden takar. Çeker yazsa daha iyi çeker. Yani. Pişmese de ham da yenilmiyor. Sevda gönül aşk derdinden çeker. Çeker olsun ya. Bunlar çeker yazmıştım. Pişmese de ham da yiyilmiyor. Kendine güvenme, dünya fani. Her zaman iyi niyet çeker maraz. Doğrudur. Her zaman iyi niyet çeker maraz. Mahşerde hesaba çekiliriz. Hakkı hak eden ise Rabbimiz, Rabbimizin Ra, küçük değil büyük özel isimdir ya. Bunlar nasıl kitap basıyorlar ben anlamadım ya. Kendine güvenme, dünya fani. Emek ettiğim çaba istiyor. Yazarak çizerek iş bitmiyor. Kul hakkı ise af edilmiyor. Kendine güvenme, dünya fani. Her kalemde yazıya dökülür. Okuyup yazmakla alim olunmuyor. Gönülden sevdayla bağın nedir? Kendine güvenme, dünya fani. Cemal oğul, sen de mi yazarsın? Derdin çoktur, sen de yazamazsın. Derdim çoktur, sen de yazamazsın. Garip garip ağlarım ezelden. Yazar Karslı Cemal Gökçe. 6. ayın 6'sı 2020'de yazmışım.
Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım. Felek. Ha.